Efendim bu zaferden çok önceleri biz bazı Azerbaycanlı dostlarımızla çok güzel çalışmalar yaptık. Hatta birkaç kez yine burada programlar yaptık. Dolayısıyla bu konuya çok yakın duruyoruz, uzak değiliz. Ancak bugün bir mesaj attım, onu müsaade ederseniz okuyalım.
Lütfen.
İki devlet tek millet şiarıyla iliklerimize kadar hissettiğimiz Karabağ zaferini birinci yılını kutluyor. Aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi minnetle anıyorum. Zafer günü kutlu olsun tüm Azerbaycan ve bizim devletimize, milletimize.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi efendim ben bu Azerbaycan konusunda <clears throat> çok ciddi çalışmalar yaptık ve Sayın Kültür ve Şuba Dernekleri Başkanımız var.
Plaket aldınız sanırım oradan.
Evet, oradan bir plaket aldık. Bu plaketi bana sağ olsunlar bu bir ressamın İbrahim Safi, yani çok çoğumuz tanımıyoruz bu değerli ressamımızı. Azerbaycan kökenli fakat Türkiye'de, İstanbul'da yaşamış ve dünya çapında bir ressam. Ama tanımıyoruz. Niye tanımıyoruz? Çünkü pek sanatla ilgilenmeyi sevmiyoruz toplum olarak. Mesela Fransa'da bir Picasso'yu sorduğunuz zaman 10 kişiyi çevirin 9'u bilir. Ama bizde İbrahim Safi'yi kimse bilmiyor. Hatta geçen gün bu törende çok güzel bir video çekimi yapılmış. Orada Sayın Grossman açıklamalar yaptı. Fransa'da Picasso neyse <laughs> İbrahim Safi de odur. 1000 tablo içerisinde ben bu Safi'nin olduğunu söylerim diyebilmiş sanat aşığı bir arkadaşımız.
Evet.
Dolayısıyla bizim tabiatıyla çok sorunlarımız var, problemlerimiz var. Bunların yanı sıra sanata da değer vermemiz lazım. İşte Sayın Jale Hanım Azerbaycan'dan geldiler ve bu değerli ressamla ilgili çok güzel bir kitap yayınladılar. Çok uzun çalışmalar sonucu renklerin danıştıran adam, renkleri tanıştıran <laughs> adam.
Evet.
Çok muhteşem bir eser oldu ve tarihe iz düşecek bir olaydır bu. Bütün nesiller boyunca bunu Türkçe, Azerbaycanca ve de İngilizce olarak yayınlandı.
Üç dile çevrilmiş vaziyette.
Atatürk'ün ilk portresini yapan bir ressamımızdır.
Evet.
Dolayısıyla ve bunun yanı sıra çok da güzel bir video çekimi yapılmıştır. Onu tanıyan Habib Gerez burada yine meşhur bizim ressamlarımızdan çok değerli. O da büyük açıklamalar yaptı. Çok değerli şahısların bilgi ve belgeleri var. Dolayısıyla bu çalışmalarda benim de naçizane katkılarım olmuştur. O meyanda da Sayın Hikmet Bey, Hikmet Alp bana bu plaketi verdiler. Azerbaycan kültürüne vermiş olduğunuz katkılardan dolayı teşekkür ederiz. İstanbul Azerbaycan Kültür Evi adına Hikmet Alp. Çok değerli bir kardeşimiz Hikmet Bey. Uzun süredir beraber çalışmalar yapıyoruz.